Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün birlikteyiz. Mehmetcan, bir de Mehmetcan'ın yeğeni var Poyraz, ablasının çocuğu. Üçümüz birlikte bugün biraz gezeceğiz. Kahvaltıya falan gideceğiz. Şu an saat on bir. Onları bekliyorum. Geldiklerinde kahvaltıya gideceğiz. Sonra bir yerleri gezeriz. Bir de Poyraz'a sürprizimiz var. Onu yapacağız. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Poyraz da çok heyecanlı şu an. Bilmiyor sürprizi. Sadece ben ve Mehmetcan biliyoruz şu anlık. Öyle. Şimdi arabaya bindik.
Bak.
Poyraz'la buluştuk.
Ben baksam.
Bakayım. <gasps> Vay canına, neler yapıyorsun ya? Poyraz, nereye gidiyoruz?
Nereye? Ha?
Kahvaltı yapmaya gitmiyor muyuz?
Kahvaltı.
Nereye gidiyoruz kahvaltıya?
Bu yan tarafa.
Yan tarafa. Hmm, peki. Peki. Beni özledin mi?
Hmm.
Ya bak, güneş gelmesin diye seni koruyorum ama korumuyor. Nasıl olacak bu iş?
Hmm. Gelsin, ısınıyoruz.
Ge- Isınıyor musun?
Baksana önden güneş geliyor. Bugün hava çok güneşli değil mi Yağmur?
Evet, çok güneşli. Tam gezmelik değil mi?
Hmm.
Ama maskemizi çıkartmayacağız.
Evet. Ama yemek yerken çıkartacağız.
Değil mi Poyraz? Evet. Ne?
Baksana Yağmur.
Hmm, tır.
Peki ne yiyeceğiz Poyraz?
Ne?
Ne yiyelim kahvaltıda?
Ne yesek?
Ne yesek? Evde söylüyordun bana.
Neydi?
Sen söyle, ben niye söylüyorum?
Ben hatırlamıyorum.
O zaman el salla bir kameraya. Poyraz'ın kıyafetine bakın. Şort giymiş.
Koş.
Koşamaz. Koşamaz. <laughs>
Kahvaltıda görüşürüz.
At omzuna Yağmur'un elini. Aşk eşeği. <laughs>
Yağmur yaklaştık. Evet.
Durun resminizi çekin. Yağmur gö- Poyraz gözlerini kapat. <laughs> Hayır, yeme Poyraz'ı. Poyraz bize lazım. Şimdi Poyraz, bugünkü planı anlatır mısın? Ne yapacağız? Söyle.
İkimiz. Sen sor.
Tamam. Şimdi buradan çıkınca nereye gideceğiz?
Yeni bak.
Buyurun. Hayır.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Nereye? Nereye gidecektik?
Oyuncak bakmaya gideceğiz ama oyuncak almayacağız. Değil mi? Sadece gezeceğiz.
Kahvaltıdan çıktık. Çok güzel kahvaltı yaptık. Şimdi ee, nereye gidiyoruz?
Evet.
A V M'ye gideceğiz.
Ha, A V M'ye gideceğiz. Biraz gezeceğiz.
Poyraz jelibon istiyor.
Aynen, Poyraz da jelibon istiyor. Orada biraz gezdikten sonra Poyraz'ın sürprizine gideceğiz. Yavaş yavaş.
Niye burada?
<laughs> Ne o? Şimdi A V M'ye geldik, kapasiteye gezeceğiz.
Efendim?
Jelibon gördü Poyraz.
Ben mavi
Tamam.
çiçeklere bak.
Bakayım. Hmm. Aa, bak mor rengi. Yeşil.
Evet.
Evet, bundan aldım başka.
Bundan.
Ne bu?
Çilek.
Evet.
Kaç tane alayım?
Ee, iki tane.
İki tane aldım.
Ya da beş tane.
Beş tane olmaz. Beş tane çok olur.
İki yeter.
İki yeter. Başka?
Biraz şundan alın bence.
Timsah. Yeşil renginden mi alayım?
Evet.
Çünkü sen yeşil seviyorsun değil mi?
İki renginden.
Emin miyiz bunu almakta?
Evet.
Tamam.
Başka?
Bundan, bundan yağmur alalım mı?
Tamam, alalım. Başka?
Hı hı.
Bunu.
Ve bunu.
Şimdi bunları bırakıyor musun?
Evet. Onları bırakıyorum.
Beğenmedin mi bunları?
Beğenmedin mi, istemiyor musun?
Bunları istemiyorum.
Niye istemiyorsun?
Bu kadar canım. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Arabada kapatıyoruz.
Ne?
Ne?
Bak Yağmur.
Bay bay yap. Kapatalım.
Bay bay.
Nerede görüşeceğiz?
Arabada.
Kameraya bakmıyorsun ama hiç.
Arabada görüşürüz. Şimdi nereye?
Nereye?
Büyük.
Büyük sürprize gidiyoruz. Mutlu olacak mısın acaba?
Bakacağım.
Bakacak mısın? <laughs> Tamam.
Şöyle mi?
Bir şey sor.
Söyle.
Akıllı araba alacaktın değil mi?
Evet, ama akülü arabayı ne zaman alacaktım sana?
Para
Paramız var mı?
yok.
Bugün çünkü hepsini yedin değil mi? <laughs>
Hepsini Yağmur'la ikimiz yedik.
<laughs> Evet.
Yağmur.
Ne, ne yedim?
Güzel bir ikili olduk.
Evet, parayı yiyecek.
Arabayı park ettik. Şimdi adım adım yürüyoruz.
Hazır mısın? Hangisini istiyorsun?
Akülü araba.
Ben bunu alayım.
Bak bunlar da var. Hangisini beğeniyorsun? Bakalım. Ama şimdi bak, seçeneklerin arasında bir sürü var.
Akülü araba almaya geldik. Poyraz çok istiyordu.
Bak, bakacak mısın başka? Bak jip de var.
Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Orada daha çok seçenek varmış. Oraya gideceğiz ve alacağız. Değil mi Poyraz? Gri rengini aldık.
Arabayla Mehmetcan.
Ay.
Efendim?
Şimdi aldık.
Evin kapının önüne kadar arabayla gidelim.
Poyrazlara gidiyoruz.
Tamam.
Poyrazlar da biraz daha sürecek Poyraz, değil mi?
Sana diyor Poyraz.
Orada biraz dinlenelim. Mehmetcanlardan çıktık. Bir Eminönü'ne uğrayacağız. Ufak bir işimiz var. Oradan bize geçeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. <laughs> Bu kadar çekebildik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.